Hocam benden dövüşçü olur mu? Şampiyon oldun, ne kazandın?
Bir spor dalıyla ilgilenin, bir müzik enstrümanı çalın.
Ben sporcu doğdum. Çocuklar günlük en az 5 tane barfix çekeceksin. Hocam şimdi bu kadar spora geliyor, biz ne kazanacağız? Herkese merhabalar. Sürekli dövüş dövüş nereye kadar dedik. Özgür abi dedi ki oğlum dedi sürekli dövüşüyorsunuz dedi. Çek şu sandalyeyi dedi. Sana birkaç sorum var dedi.
Şunu merak ediyorum. Yani tamam dövüşüyoruz eyvallah. Dövüşüyoruz derken arkadaşlar dövüşüyor. Ben de hani ekibin içindeymiş gibi hissediyorum artık izleye izleye. Şimdi dövüş eyvallah. Dövüşüyoruz vesaire ama insanların aklında kalan şeyler de var. Soru sormak istiyorum mesela. İzliyorum. Kanalda bir şey görüyorum. Diyorum ki bunu Kadir'e sorayım. Unutuyorum.
Evet.
İşte diyorum ki acaba bunu neden yaptı? Şimdi bazı şeyleri izliyoruz. Arkadaşlar profesyonel olduğu için bunu çok iyi biliyorlar. Kendi aralarında kendi bir jargonları, bir dilleri var. Ama biz bilmiyoruz. Bu sefer ne oldu? Bunlar dedi ki böyle oturduğumuz yerde ya işte muhabbet yapsak, sorsam ben sana ister misin dedim. Sağ olsun kendisi de <laughs> kırmadı ve soruları sormamı istedi.
Kırmadım.
Ben hani nacizane bildiğim kadar, yanlış da soruyor olabilirim tabii. Sorayım, Kadir hocam yanıtlasın isterim. Hocam
Herkesin bana çok sorduğu şey var. Hocam benden dövüşçü olur mu? Değil mi?
İşte ama bir, onu sorayım zaten. Benden hocam kaç ay çalışırsam ben dövüşebilirim?
Yani dövüşme olarak görmüyoruz biz. Aslında soruyu şöyle toparlayabiliriz. Sporcu olunur mu? Doğulur mu?
Benden sporcu olur mu o zaman? Olmaz değil mi?
Yani bu yaştan sonra ne için yaptığına bağlı. Yani herkes sporu yapabilir. Ama profesyonel olarak yapmak istersen biliyorsunuz bilim çağındayız.
Olmaz.
Yani teknoloji çağındayız.
Olmaz.
Maalesef olmaz.
Üzdü.
Veriler gösteriyor.
Biliyorsunuz bilim çağındayız. Yani teknoloji çağındayız. Maalesef olmaz. Veriler
Ama şöyle bir şey var.
Benden ne olur?
Pat diye kapatmayalım olunmaz diye Özgür abiden. Sporun amacı şudur. Her kitleye ulaşmaktır. Her yaş kategoriye göre yarışmalar var. Örnek veriyorum senin yaş kategorinde veteranlar diyor. Bu ne demek oluyor veteranlar? İşte 40 yaş üstüne.
40 yaş üstü.
Sen atletizmde masterlar deniliyor.
Ben 18'im, ben ne oluyorum?
Sen 18'sen büyük oluyorsun abi, o sıkıntı. Çünkü böyle en böyle sporcu, profesyonel sporcu olup da marka değeri olunacağı bir yaş. 18 yaş. Ama sporun amacı her yaş, her kitleye yayılmaktır. İşte masterlar kategorisi dedik, veteranlar kategorisi dedik.
Veteran mıyım yani? Ben veteranım.
Ya sen veteransın ama şimdi herkes şampiyon olmak istiyor da neyin şampiyon olacaksın?
Tamam.
Şimdi 5 kez dünya şampiyonu olursun, yetmez 6-7 olursun, kendi rekorunu kırarsın, bu kendi şampiyon olursun. Ama sen sağlığın için yaparsın. Mesela hayatında hiç spor yapmamışsındır. Şimdi yaparsın, bu senin için büyük bir başarıdır. Kendinin şampiyon olursun.
O zaman şunu mu diyoruz? Yani anladığım doğru mu diye sana onay için veriyorum topu. Spor şampiyon olmak için değil, herkesin kendi durumuna göre yapması gereken bir ihtiyaç. Bir ihtiyaç olduğunda hani ben şunun için anlıyorum. Eğer şampiyon olma durumundaysan, 18 yaşındaysa, az evvel söylediğim 18 yaşındaysa insan evet şampiyon olur. Veteransa artık onun spor yapması ihtiyaç herkes için olduğu gibi ama ne ben sağlığım için ihtiyaç, diğeri şampiyon olmak için ihtiyaç.
Tabii şunu
Diğeri belki hobisi olduğu için ihtiyaç. Herkesin spora giriş amacı farklı olabiliyor.
Kendi durumuna göre.
Tabii.
Yani adama bak ya helal olsun 40 yaşından sonra bu işi yap dedirtir, yani dedirtirsin.
Tabii o da bir ihtiyaç sonuçta.
Hocam
Peki sporcu olunur mu doğulur mu peki? Gene sorusu ben sormuş olayım.
ya başarı için belli başlı örnek veriyorum parametreler vardır. Bunları oluşturursan kesinlikle başarılı olursun. İlk önce tabii ki de doğu olur. Neden? Çünkü genetik faktörler vardır.
Bana da öyle geldi. Çünkü ben de öyle doğmamışım.
Çünkü bir insan mesela doğuştan fizyolojik özellikleri vardır. Kimisi çok hızlıdır, kimisi çok dayanıklıdır. Bu da doğuluyor.
Burak Beldek ne mesela? Doğuştan ne var onda?
Ya Burak Beldek, Scarface yani. <laughs> Orada aramızda bir espri var. Yani doğduğun vakitte mesela sen çok hızlı doğabilirsin. Bu Allah'ın verdiği sana bir yetenektir. Ya da fiziksel olarak çok uzun boylusundur. Doğru mu? 2 metre gibi gibi işte gibi gibi böyle örnekler vardır.
Uzun atlama veya spora hangisine yatkınsa
Ama şu da vardır. Mesela sen tutarsın Yozgat'ın bir köyünde doğarsın. Sporda hiç tanışmazsın. İstediğin kadar hızlı ol, istediğin kadar süratli ol. Bir anlam ifade etmez.
şampiyon olamazsın.
Ya bu parametrelerin hepsi bir bütündür. Ama şunu ben hiçbir zaman unutmam. Azmin elinden hakikaten hiçbir şey kurtulamaz. Ya tabii ki de hani çok hızlı değilsindir ama kendine uygun bir branş bulursun. O branşa gidersin, o branşta başarılı olursun. Yani bu cümle dediğim gibi şey gibi hani var ya çok okuyan mı bilir, çok gözen mi? Bu tartışma gibi bir sürekli tartışılacak konunun da alacağı bir konu bence.
Peki sana o zaman üçüncü sorumu sorayım. Hani biraz daha artık genelden çıkıp özele gitmiş olayım. Sen sence sporcu mu doğdun, sporcu mu oldun? Sonuçta bir başarı var ortada. Hani bu başarı sadece şey değil, işte dünya şampiyonluğu değil belki ama sporcu mu doğdun?
Ben sporcu doğdum. Neden? Çünkü bu
Ben seni çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Kadir'i hani Abdülkadir'i çocukluğun hani gençliğinden en azından beri biliyorum ve hani geçmişine dair de bilgileri sonradan aldığım için şey bilirim mesela hani Kadirlerimiz evinde kiracıydık eski ilk sizin sen o evde mi doğdun?
çocuk Keçiörenli yıllarımı iyi bilir. <laughs> Evet. Bizim o evde doğmadım. Yozgat'ta doğdum ama büyüdüğüm ev, yaşadığım ev.
Ha büyüdüğün ev, yani çok küçük yaşlarda olduğunu.
Evet.
Biz o evde kiracı olduk ve şunu biliyorum ben bir tane kapıda kapının arasında o duvar arasında koridor.
Kapı değil. İki tane böyle koridor var. Koridorun arasında boru vardı. İşte ben doğdum.
İşte o ne şey asılma barı ne?
Barfix.
Barfix. Barfix asmışlar ve onu orada gördüm, tamam mı? Hani <laughs> şimdi onu bildiğim için acaba siz onu çocuk olarak istediniz mi aileden yoksa baban sana onu veya herhangi aileden kimse atıyorum bunu yapayım mı bu çocuklar sporcu olsun mu dedi.
Şu anda çok mutlu oldum. Evet. Evet, sporcu doğduğumdan kastım da sporcu doğdum deme sebebim de buydu.
Hani nedir?
Çok güzel bir yere değindi. Hakikaten şaşırttı da beni Özgür abi. Babamdan dolayı bir sporcu doğdum. Çünkü hani bir hayal vardır ya, ben çocuklarımı sporcu yapacağım. Biz o yüzden doğarken babam zaten kafasına ben bunları sporcu yapacağım demiş.
Hı. Yani ideali iyiymiş en azından.
Yani babamdan da Allah razı olsun. Tabii ki de yani Emek verdi, para verdi, maddi manevi her şeyini verdi. Babam bizim evimizde, biz bir de 3 erkek bir kızdık, 4 kardeş. <laughs> 3 erkek olduğum için bizim çocukluğumuzu çok iyi bilirler. Bizler sıkıntılı bir ama sıkıntıdan kastım kötü anlamda değil. 3 erkek olduğu için biz kavga, dövüş, hır, gır.
Evin içi hep bir hengame içindeymiş.
Ben çocuk gibi, tabii ben çocuk gibi yaşadım. Yani biz evde 3 kişi misal uzun eşek oynardık.
İyiymiş.
Tek misal gece 12'de sahaya giderdik, tek kale maç yapardık. Yani ben doya doya sıkıntıdan kastım bu. Babam bile bizim küçükken çocukken gidiyor tesisatçıdan bir boru buluyor. Boruyu alıyor.
O boru o anladığım kadar.
O boru bar günlük, çocuklar günlük en az 5 tane barfix çekeceksin.
O zaman toparlayalım. Soruyu toparlayayım en azından. Sen anladığım hem sporcu doğdun hem sporcuya teşvik oldun.
Kesinlikle hem sporcu doğdum hem sporcu oldum. Hayatımın bütün her şeyini spora borçluyum. Tabii ki de ilk öncelik aileme borçluyum.
Sporcu doğanlarda başka bir soru, hani belki biraz daha bilmiyorum yanlışsa sen toparla. Sporcu doğanlarda örnek verebileceğimiz benim bildiğim bazı kişiler var. Kim? İşte koşuda Usain Bolt var. Mesela yüzmede Michael Phelps var. Şimdi bu adamların benim bildiğimi söylüyorum. İşte Phelps'in ciğer yapısı çok büyükmüş.
Akciğer kapasitesi.
Akciğer kapasitesi artık adı neyse.
Yüzme, yani yüzme branşında akciğer kapasitesinin önemli olduğundan dolayı diyebiliriz.
O doğuştan hani o başarı gelmiş.
Tabii.
Doğru mu yani? En azından fiziksel olarak o spora çok güzel bir doğuştan fiziki özelliği varmış ve onu iyi yönlendirip orada başarı sağlamış.
Ama işte burada antrenörlerin çok büyük etkisi var. Yetenek seçimi dediğimiz kişinin
Şampiyon olmak da varsa hedefimizde bu sefer sadece fizyoloji yetmiyor demek ki.
tabii hatta şey çıktı bu genetik özelliklere göre sporcu spor branşına yönlendirme var. Senin DNA'nı alıyorlar.
Bizde var mı?
Yani yeni yeni Türkiye'de geliyorlar. Bunun reklamını yapıyorlar ama biliyorsun hep geriden geldiğimiz için senin DNA'na bakıyorlar.
Geriden geliyor.
Diyorlar ki bu çocuk bu spora daha yatkın.
Ha DNA'da ben şey zannettim. İlkokulda, ortaokuldayken yapına göre zannettim.
Genetiğine bakıyorlar. Yok yok yok. Onu zaten 10 yıldır 15 yıldır Spor Bakanlığı yapıyor yetenek seçimi. İşte sıçrama, işte belli başlı testler var. Ona göre senin branşına yönel. Bu dediğim daha da üst düzey bir şey.
Anladım.
Senin DNA'na, genetiğine göre işte kırmızı kas, beyaz kas grupları bilmem ne falan filan çok detaylı şeyler.
Belki 3 yaşında.
Konu dağılır.
Süper.
Buna göre diyor ki ya bu çocuk şu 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 branşları yapabilir. Bu branşlarda da şöyle değil tabii ki de işte dayanıklılık gerektiren branşlar var. Örnek veriyorum işte 10.000 metre koşu işte bilmem ne.
DNA'da ona yönelik yatkın bir gen tespit ediliyorsa bu sefer anladığım kadarıyla diyor ki 3 yaşında bu çocuğun genetik şeyi yüzmeye yatkın, yüzmeye yönlendirelim.
Gen, evet. Evet.
Aynı zamanda da hani görsel fiziki kapasitesine de bakın.
Ama daha çok yüzeysel olarak da bunda en önemli etken antrenörlerden geçiyor. Biz buna yetenek seçimi diyoruz. Mesela Süreyya Ayhan'ı bir dönem herkes bilir. 1500 metrede atletizmde ilk işte Bunu mesela lisedeki beden eğitimi öğretmeni yönlendirip seçmiş.
Seçtim.
Birçok sporcuyu da böyle. Yani burada önemli olan doğru kişilerin sizi bulması gerekli.
Hocam o zaman göbeğimde çok fazla çıkmadan sana bir soru daha sorayım. Doğulur mu, sonra da olunur mu konuşurken mesela Türkiye'de senin bildiğin, Türkiye'de demeyeyim de Türk diyeyim en azından hani daha dünyayı kapsasın. Sporcu doğmuş, yani hani bu sporcu olunurmuş dediğin kim var? Bir de sporcu belki fiziki olarak kapasitesi o değildir ama kendi azmiyle, kendi özverisiyle, antrenörün seçimiyle, yönlendirmesiyle başarıya ulaşmış örnek verebilir misin?
Ya benim ilk aklıma gelen ünvanı zaten ünvanından anladığı gibi asrın güreşçisi Hamza Yerlikaya var.
Türk. Şu anda aktif sporculardan.
Tabii ki de şu anda da yok, şu anda aktif sporcu değil, bakan yardımcısı Hamza Yerlikaya.
Değil mi Hamza? Ha pardon. Ben karıştırdım.
Hamza Yerlikaya asrın güreşçisi ünvanını almış 17 yaşında.
Karıştırdım ben, pardon. Ben Taha Akgül'le karıştırdım. O da güreşçi sonuçta.
Tabii tabii ama Hamza Yerlikaya çok üst klasman bir şey.
Ben karıştırdım.
17 yaşında büyüklerde kimse şans vermezken milli takımda yer alıp, yani mesela comeback diye bir şey vardır. Mesela normalde bir insan sporu bırakır, alır, işte geri döner falan, zor döner falan.
Tamam.
Bu Hamza Yerlikaya dediğimiz insan yani yaşı çok küçükken büyüklerde olimpiyat şampiyonu olmuş, dünya şampiyonu olmuş, bırakmış, tekrar dönmüş, tekrardan olimpiyatlarda final oynamış. Bırakmış, tekrardan bir daha yapayım demiş, tekrardan sporun en zirvesine tekrar tekrar şampiyonluğu derece almış.
Her döndüğünde zirveyi görmüş yani.
Tabii ve bu tek alan, ünvanı tek alan işte asrın güreşçisi ünvanını almış tek kişidir. Şu anda da siyasette devam ediyor.
Peki diğerine örnek var mı? Hani Hamza Yerlikaya da fiziki olarak hani doğmuşluğundan diyorsun. Doğuştan demek ki sporcu doğmuşlardan birisi. Peki sporcu belki doğmamıştır ama sana göre tabii bunu bilemeyiz. Sporcu doğmamış olduğu halde azmiyle, başarısıyla başarıya ulaşmış örnek
Ya bunu belki herkes tartışabilir ama futboldan vermek istiyorum. Hani yani bence Hacı.
kim? Ümit Özat da var bence. O da
Ya geç. Neden Hacı? Şimdi Hacı o kadar çok takım gezmiş gezmiş ama 40 yaşından sonra azmiyle, çalışmasıyla, tabii ki de kesinlikle bir yeteneği var ama neden 40 yaşına kadar çıkmamış? Adam yılmamış, bırakmamış. Sen Galatasaray'a geliyorsun.
<laughs> Barcelona'ya gitmiş ama o bir çıkmış olmaz sayılmaz mı?
Ya Barcelona'ya gitmek abi ama baktığım vakit zirvesini herkesin tanıdığı yer Galatasaray.
Galatasaray.
Neden yani Barcelona? Belki çok iyilerin içinde miydi ki fark edilmedi ama baktığım vakit bence yılmamış yani adam kendine inanmış.
Tabii. Bizim gördüğümüz en azından o şekilde doğru.
Bizim gördüğümüz bence çok büyük bir başarı hikayesi. Yani herkes tamam böyle yetenek falan arıyor. Burada bir de şey var hani böyle istikrar var. Hani demiş ben bu işi yapıyorum.
Sorduğum soruya zaten net olarak bu gidiyor. Çalışıp istikrar ederek başarıya ulaşma. Evet Hacı.
Niye Arda Turan Barcelona'dan sonra Hacı olmadı, bana onu söyleyin yani baktığımda.
Hacı olmadı da.
Hani ben spor adamı gözüyle bakıyorum.
Demek ki doğru. Doğru.
Ben kendimi bir spor adamı da görüyorum. Çünkü hem sporculuk hem antrenörlük hem alanında okumuş biri olarak bana göre herkesin bildiği bir örnek verdim.
Toplamdaki net
Siz de fikirlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz.
eklerim.
Ya da aklınıza gelen başka biri varsa söyleyin. Aa evet bu da vardı diyebiliriz.
O zaman toplamından şunu anladım. Yani sorduklarımdan aldığım cevaplardan. Aslında sporcu doğulur mu, Veya olunur mu'nun dışında önemli olan kısmı herkesin spor yapması, kendinin durumuna göre spor yapması, spora bir şekilde bulaşmış olması. Bizim beklediğimiz bir şey. Doğru mu hocam?
Kesinlikle. Mesela ülkede mesela çok sık haberlerde denk gelen bir şey vardı. Kilo vermek için başladı, şampiyon oldu diye haberler. Ya bu da çok güzel bir örnek. Şimdi bizim camiada çok var. Kilo vermek için başlıyor. Kendini milli takımda görüyor.
Potansiyeli varsa zaten oraya gidiyor ama amacının illa da şampiyon olmak olmaması gerekiyor.
Yani kesinlikle.
Spor yapmak için bir şampiyon olmak amacımız değil, doğru mu? Ama şampiyon olacak insan içinde de varsa azmederse illaki oraya buluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle bir branşa gidin. Hangisinden keyif alıyorsanız, dövüş sporları olur, takım sporları olur, toplu sporlar olur. Gidin başlayın, bir bakmışsınız. Yani illa sporcu olacağınız bir şey yok. O sporun içine hakem olarak yer alabilirsiniz.
Tabii tabii, sporun her tarafında bulunun.
Sen bir ara şey gidiyordun.
Ben yamaç paraşütünde hakemim.
Yamaç paraşütü de gidiyordun.
Bir de şöyle bir şey var. Yani bu sporu ben farklı tarafından da hani ele almak istiyorum. En azından sen de hani katılır mısın bana, cevaplarsan sevinirim. Sporu sadece spor yapmak ve sporcu olmak, işte hani devamlı vurgulamaya çalıştığım şey o. Sporcuda şampiyon olmak ve bir başarı için yapmamak lazım. Yurt dışında insanlara, ben hep gençlere şunu söylerim. Bir spor dalıyla ilgilenin, bir müzik enstrümanı çalın. Yani bunların ikisi sizin illa da bir şampiyon olmanızın sonucu veya işte bir enstrüman çalarak bir konser vermenizi getirmeyebilir. Ama size hayatta bu çok şey katacaktır. Kültürleneceksinizdir. Bir de sporu sporcu olarak yapmak da zorunda değilsiniz. Yani
Ben şu anda Türkiye'deki ailelere şunu diyorum. Deli gibi dershanelere, özel okullara para veriyorlar.
halbuki spor salonuna gönderse belki çocuk çok daha başarılı olacak.
Ben diyorum ki şu anda bunu yapacağınıza, bu kadar parayı harcayacağınıza spor, kültür, sanattan birine verin. Ki şu anda bakın çevrenize ya da sosyal medyaya. Adam yıllarca okumuş, mühendis olmuş.
Mutlu, başarılı ve bir şeyleri kazanmış insanlar
Spor, kültür, sanat. Düşünsene gitar. Mesela ben spor konusunda çok şanslıydım ama şey de çok isterdim, bir gitar, sesim güzel olsun.
bir şeyi yapmak değil mi?
Evet, o yüzden spor, kültür, sanata kesinlikle yönlenin. Şu zihniyete de karşıyım. Eleştirisi olarak bizim Ankara'da çok var. Hocam şimdi bu kadar spora geliyor, biz ne kazanacağız? Ya da mesela Türkiye'deki sporculara sorulan soru. Şampiyon oldun, ne kazandın? Ya arkadaşlar her şey para değildir.
Şampiyon olmak değil, para kazanmak değil. Yani sporun ekstrası, o ortamda bulunmak bile spora bir ucundan dokunmak için bir sebep.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Güzel bir, farklı bir konsept oldu, değil mi?
Ben teşekkür ederim.
Sürekli dövüş, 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 iki yorumcu gibi oldu.
İki yorumcu gibi oldu.
Eğer bu şekilde videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı çok önemli, abone olmayı.
Evet. Bir de katıl butonumuz açıldı. Çok böyle ufacık.
Katıl butonundan bir iki senin projen var. Onları
Katıl butonunda büyük ihtimal normalde ücretsiz bir değişim programı. Yani değişim derken herkes bizden şey bekliyor. Hani zayıflama programı da biz biliyorsunuz profesyonel sporcular yetiştiriyoruz.
eğitim,
Bu işi öğretiyoruz.
onlara yönelik biraz daha.
Onlara yönelik böyle, çünkü Çevrede çok var değişim programı yapan işte fitness trainerlar. Biz daha çok ileri düzey böyle antrene dediğimiz yani performans sporculara yönelik bir antrenman programı paylaşacağız.
Katıl butonuna gelenler bu dediğine erişebilecek.
İzleteceğiz büyük ihtimal. Yine programı ücretsiz de açacağız ama videoyu detaylı izlemek istiyorsanız kesinlikle katıl butonundan ilerleyeceksiniz.
Tamam.
Onun da fiyatı böyle 10 TL falan bir şey olacak.
O zaman yani ona herkes katılır herhalde.
10 lira da zaten şu anda kafede bir çay parası diyebiliriz.
Çay. Kahveye yetmiyor. Sadece çay. O zaman teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Danayı aldık.
<laughs>